KayseriOlay.com olay Kayseri'nin haber merkezi. Hocam hoş geldiniz.

Seçmişti. Evet, evet. evet, evet. evet, Nuri ile Mert Ali. Tamam. Mert de Hormat Hormat Mert Kalle bir horlamanın pek çok nedeni ve tedavi yöntemi var. Bize projemiz vermek. Amaç bu. Arduino kontrolü yani tedavi müdahale yapmadan Ardünya kontrolündeki kompresörle yastığı hava basıp şişirerek uyku pozisyonunu değiştiriyor ve horlamayı çözüyor. Eğer hasta horlaması kesilmezse de uzun süre devam ederse de içerisindeki titreşim motoruyla hastaya uyarı vererek Uyanmış, uyandırıyoruz. Ee, Cerrahi müdahale yapmadan çözmeyi hedefliyoruz. Horlama sesini algılayarak buradan Arduino'ya komut geliyor ses geldi diye horluyor hastamız diye. Arduino buradan eee pompomuzdaki göre ve içerideki e, şişebilen hava manşonunu yavaşça şişirerek hastayı doğru bir pozisyonda getiriyor. Eğer ses kesildiği zaman yani şişiyor mu şu an? Şu evet. an yavaş yavaş şişiriyor. Evet. Hastayı çok uyandırmayacak şekilde yavaş bir şekilde ve sessiz bir şekilde şişiriyor. Baktı durmuyor. E, artık horlama yani durduktan sonra tekrar bakıyor. Ses gelip gelmiyor mu? Artık sürekli devam ediyorsa olarak havayı tahliye ediyor. <laughs> çok Uyku pozisyonlarından kaynaklanan horlamanın çözülmesini hedefliyor. Ee, horlamanın pek çok nedeni ve tedavi yöntemi var. Ee, bizim projemizde tedavi yöntemi olarak e, cerrahi müdahale yapmadan tedaviyi amaçlıyoruz projemiz genel olarak bakarsak yöntemimiz ise sesi, horlama sesini algılayıp bir kompresör yardımıyla yastığın şişirilmesiyle uyku problemi çözülüyor. Eğer hasta yastık şiştiği halde hala horlamaya devam ediyorsa da içerisindeki titreşim motoruyla hastaya uyarı vererek horlamayı sonlandırıyor. Hasta eğer hala sürekli horlamaya devam ediyorsa da bu cerrahi bir müdahale yapılması gerektiği anlamına geliyor. Teşhis içinde kullanılabilir ama horlama kesilirse de zaten basit bir çözüm yolu olmuş oluyor ses sensörümüz buradan sesi algılayarak Arduino'ya gönderiyor. Arduino'muz komut veriyor. Komut olarak motorumuzu çalıştırıyor. Motorumuz yastığın içine hava basmaya başlıyor. Yavaş ve sessiz bir şekilde havayı basıyor. Eğer ses kesilirse belli bir süre sonra hava valfimizi açarak içerideki havayı tahliye ediyor. Ama ses kesilmezse dediğim gibi titreşim motorunu harekete getirerek hastayı uyarıyor. Ya horlama çünkü hem kendi yani hem horlayan insan için uyku sağlığı önemli bir şey. Horlayan insanın uyku sağlığı da bozuluyor. Etrafındaki insan için de bozuluyor. Hem biraz yani birazcık da toplumsal bir mesele gibi. Onun için horlamayı yani çözersek hem uyku sağlığı aslında hayatımızda bizim e, daha büyük bir önem arz ediyor. Yani 8 saat uyuyoruz bitiyor gibi değil aslında. O 8 saati verimli bir şekilde geçirmemiz lazım. O e, hem günümüz daha iyi geçecek hem odaklanma süremiz artacak. O yüzden horlamayı bir toplumsal mesele olarak düşünüp bunu çözmeyi hedefledik. Kayseriolay.com Kayseri'nin haber merkezi.